Merhaba arkadaşlar, ben Leon.
Merhaba arkadaşlar, ben Mertcan.
Adamsın Mertcan. Yine niye ilerlemek ikisini aynısı söyledim ki ben.
Davut her video birbirine benziyor. Al al. Ya sen böyle bir çocuksun işte ya.
<laughs>
Tut onu şimdi anasını.
Ne <laughs> yapsam yanlış.
Ben ne güzel at. Tut onu şimdi Davut.
Tamam. Tamam tutarım ya, merak etme. Sen bana bırak.
Lan golümü engelledin kardeş.
Ya kardeş, senin hayatın yalan ya.
Adam golü ya. Davut bir senin babın. Uf. Tamam tamam bana sal. Ya. Ya.
Ya sana niye salayım? Al amına koyayım. Al sana saldım, al at onu.
Hayır. Lan ne yapıyorsun? Ah! Ne yapıyorsun Davut? <laughs> Ne yapıyorsun Davut?
Ben ne yapayım abi, bana sal diyorsun.
Niye heyecan yaptırıyor?
Ne heyecanı ya? Heyecan falan değilim Erçan. Adamsın sen.
Abi.
Şimdi
Of çok korktum vuracak diye. Yok. Like yok. Davut sen bundan sonra benim sekreterimsin. Ben söyleyeceğim, sen yazacaksın.
hay amına koyayım. Adam için bir cevap verdik. Anında sekreter olduk ya. Lan niye kırılmadı?
Adamın tilkinin canı az. Koş la koş. Canı az.
Tamam.
Çiziklik.
Tamam.
Çiz çiz.
Tamam.
Çiz. Çiz.
Tamam. Bir sonraki el.
Bak kardeş şunları yapacaksın ya.
Tamam.
Ananız.
Sen niye benimle düştün, aynı yere düştün?
Çünkü oraya bir şey olmuş. Seçmişim.
Kaymışlar değil mi kanka oraya?
Yok kardeş. Ben adamı aşağı atıyorum. <gasps> Lan al sana topu. Aha tuttun mu?
Adamda inanç var abi, yapacak bir şey yok. Bak onu yapma abi.
Heyecanlandım.
Rica ediyorum onu yapma.
Ne yaptı?
Ne bileyim. E kaçsa artık. Dur bakalım. E3 yok. E4. E5'miş kanka.
Davut.
Öldüm oğlum ya. Al koş şunu. Tamam tamam geri dön. Koşma. Lan tut. Salak. Kayıyorsun ama boşa kayıyorsun ha.
Allah'ım ya.
Boş boş kayıyorsun öyle ancak. Şansa bala vurdum bir tane.
Tamam. Hepsi plan. Hepsi planlıydı abi.
Ölmedi. Anasını satayım. Ölmedi. Ha öldü.
Kısa geliyor.
Bak Davut şunu yapacaksın da.
Oho adam <laughs> önüne geçti lan.
Bak şimdi Davut. Bunu herkes yapamaz. Bak şimdi buradasın ya. Aynı anda kıçını dönüp. Aa, işte herkes yapamıyor.
Harbi ya, sen onu nasıl yapıyorsun lan? Ben yapamıyorum onu.
Oğlum işte adam kovalarken oluyor. <laughs>
Aslında hiç denemedim de.
Oğlum o kadar yavaş attım ki slash. Hop kestirmeden yukarıdayım. Hop. Cıkş. İçeri. Ya köprüyü nasıl kıramam? Lan köprü ustası adam köprü kıramıyor.
Dur lan bir deneyeyim.
Davut sen çok yanlış.
<laughs> Ay şimdi fark ettim. Aşağıda yapmam gerekiyor.
Kardeşim sağdan çevireceğim mouse'u. Dur lan nereden çevireceğimizi unuttum. Sağdan sola mı çeviriyordun?
Ya sen bir çık.
Dur be ya ulan duvar arkası olmasaydı anlayacaktım da. Neyse. Ben
Aslında oraya çıktıktan sonra hemen bir aklıma bir şey gelmedi.
Stefan'ı al işte.
Thank you very much.
Ya ulan sayemde atıyorsun gene. <laughs>
Ok.
Başım kardeş. Gördün mü bak bunlar hep. Bak bak ananı satayım. Ne adama değdi, ne köprüye değdi.
Mertcan sağdan soldan bir kestirme yap.
Abi.
Oo bu çocuk da.
Deve vurdu. Xero.
Ping oldu. Oğlum insan lag oldun yazar la. Ping oldu ne demek?
Yalan mı söyleyeyim adama?
Lan Mertcan.
Ya sus Davut ya sayemde. Lan neden düzgün yere sektirme? Aha.
Bu çocukta bir şey var ama ben anlayamadım.
Var anasını var. Uzun uzun. Lan ne yapıyorsun bebe? Al işte sen onu yaparsan var ya. Şimdi ben nasıl tutacağım bunu?
Ya sen tutarsın.
Aa, Davut! Ölmedim. <laughs> Alsana topu. Lan öyle gidilir mi?
Hayır! Yanlış tuşa bastım ben orada, fark ettim onu.
Kanki.
Efendim sikimdesin sanki.
Tokyo Ghoul sezonda mı şu an?
Allah belanı. Sakın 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 sakın.
<laughs> Of. Face'te bir bazı sayfaları beğenmişim.
Yok kanka ben hiçbirisini
Bir sıfırlar yiyorum. Bir sıfırlar.
beğenmedim yani. O yüzden sıkıntı yok Mertcan. Ama rica ederim söyleme bir şey.
Kaneki. <laughs> Kaneki.
Mertcan. İsim böyle söyleme abi.
Naruto.
Sasuke.
Naruto 20 bölüm oldu izlemiyorum ya.
Vallahi benim 170 bölüm oldu izlemiyorum, sıkıntı yok.
<gasps> Niye izlemiyorsun oğlum? Günah değil mi? <laughs> Değil.
Ya dur, E5 miydi? Adam tek isteği kanka kaçmaktı ama beceremedi.
Tamam bak şöyle yerde ölmeyeyim ha. Bunu bazen yapıyorlar bana.
Ben sana çok yapmıştım ben. Bla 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 bla.
He.
Bir sonraki videomuza görüşmek üzere arkadaşlar.
Güldürdüm.